Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün açık büfede 4, 5, 6, 6 ya da 7 öğün yemek challenge videosu çekiyorum. Şimdi bu açık büfe videoları benden zaten çok isteniyordu biliyorsunuz. Ben de otele gelmişken buradan güzel açık büfe videoları çekerek ayrılacağım İnşallah. Yani o şekilde arkadaşlar. Şimdi açık büfe challenge videomuz başlasın. Başlıyor arkadaşlar. Açık büfede birinci öğünüm. Birinci öğünüm bak çok uykuluyum. 8'de kahvaltıya geldim. Ama yine de çok iyiyim. Başlıyoruz. Güzel mi ilk öğünüm? Güzel dedi. Canım ilk öğünüm böyle işte arkadaşlar. Açık büfede 3 öğün yapıyorum. 5 bilmem kaç milyon öğün yapıyorum ya aşkım. O işte bunun ilk öğünü. Baksana aşkım bunun içinde turuncu şeyler var. Çok doydum aşkım. Çok doydum. Bayağı doydum.
Vallahi şimdi o kadar almaya almasaydı. Bak bir de o tarafta daha var. Yani sen bilirsin.
Şimdi bak onlar benim değil. Aşkım onları bak. Arkadaşlar şimdi şöyle.
Vallahi bilmiyorum.
Ben çok doydum. Şimdi bak ben günün ilk öğünü yani açık büfede bilmem kaçıncı öğünüm ya. O yüzden biraz abarttım aslında. Bugün çünkü bu zorlu bir video olacak. O yüzden hiç zora sokmaya gerek yok kendimi arkadaşlar. O şekilde.
Onları odaya götürecek. Odada yiyecek büyük bir ihtimal.
Yani olabilir. Yani domates falan değil ama. Yani dinlene dinlene yeme şansım yok, tamam mı? Çünkü Ali bir an önce kalkıp gitmek istiyorum.
Ne insanlar yani çok kalabalık olduğu için masa sayısı o kadar yüksek değil, tamam mı? O yüzden ben de kalkmak istiyorum yani insanlar ayakta kalacağını.
Acaba hani bir sürü yer var boş.
Aşkım bir sürü yer dediğin yarısından çoğu dolu masaların.
Tamam. Ay şunları neden bıraktın? Göstereyim tabağına bir.
Ay dur dur.
Şu pankek için sıraya girdi arkadaşlar ve yemedi.
Yani işte senin yemediklerin karşısında benimki bir tanecik kalıyor. Bu arada sigara böyle çok yağlıydı, o yüzden yemedim.
Neyse tamam. Tamam. Artık bir sonraki öğünde görüşürüz canlarım. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu var ya bu. Hani böyle kat kat diye bir çikolata var ya. Böyle çileklisi ve çikolatası var, ağzınıza dağılıyor. Onun gibi bu.
Açık büfede ikinci öğünüm arkadaşlar ve tabağımı yapmaya başladım. İnanın ki orada öyle bir sıra var ki yemeklerin sırasında. O yüzden ben oraya hiç girmek bile istemiyorum. O yüzden bu taraflardan bir şeyler yapacağım şimdi. Ay dur. Kamerayı da kötü tutuyorum. Şimdi ben bunu yapacağım. Çünkü burası bir de kalabalık biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra tekrar açarım. Hadi öptüm. Arkadaşlar yemek sırası o kadar uzundu ki o ana yemeklerin sırası. Kesinlikle Ali ile o sıraya girmemeye karar verdik. Ben de bu hani aparatif meze gibi şeyleri açık olarak kendiniz alın diye bırakmışlar.
Arkadaşlar Ceren'in montu şundan dolayı bozuk. Başka misafirimiz Ceren'in kıyafeti üzerine yoğurt dökmüş. Ağlayacak şimdi.
Ya bir şey de diyemedim. Ay yok.
İçinde kaldı.
Ben de açık büfede ikinci öğünüm ve tabağım böyle. Tabağı yaptım. Size güzel olmuş mu?
Yemek sırasına bile girmedi. Normalde yemek sırası ayrı olur da ona girmedi Ceren.
Yemeyeceğim ya. Ya çok sıra vardı. Bir de Ali dedi ki güzel yemekler yok. Boş ver dedim.
Ya benim hoşuma gidecek yemekler yoktu yani. Senin o.
Ama insanların tabağındaki yemeklere bakıyorum çok güzel gözüküyorlar.
Belki yani. Bir de sabah kahvaltısını çok dolu yaptım ya, o yüzden. Şu an canım istemiyor.
Aynen, bir de sıra çok uzundu. İnanın ki ben şu an video çekiyor olmasam ben de yemezdim yemek. Havuza giderdim.
Sinek var. Sinek var çünkü.
Sinek bara giderdim.
<laughs> O yüzden Ceren ona güveniyor çünkü.
Ma sinek. Hayır ya, ben canım spagetti çekiyor. Bugün sinek bardan spagetti alacağım kesin. Hı hı. Tamam o zaman hadi kapatayım bari.
Hadi afiyet olsun.
He?
Ben de kahve içiyorum.
Hı hı. Aa, bak burası salata. Arkadaşlar salata candır.
Pardon, parmağım çıkıyormuş.
Ben bu çekme işini sevdim bayağı.
Ya öylesine çekiyorum.
Ay fotoğrafımı çekersin değil mi gene de?
Hı hı. Tamam hadi kapatıyorum. Kapattım, niye kameraya bakıyorsun? <laughs> Ceren'in gerçek yüzü mutsuz oldu. Kıyafetine şey döküldüğü için.
İlla emce emin misin aşkım?
Hı hı.
Çok güzel. Enginar çok güzel.
Ceren yemeğin içine hardal sos attığı için yiyemedi. Şimdi sadece salata yiyor.
Ben salata yemeyi de çok seviyorum ki. Arkadaşlar hardal sos attım. Arda bana dedi ki hardal sos çok kötü dedi, tadı dedi, kesinlikle nefret edersin dedi. Ondan hiç atma dedi. İlk geldiğimiz gün dedi bunu bana. Ben de dedim ki ben çok merak ettim. Bugün atayım dedim. Bütün tabağım kötü oldu. Bütün o kadar kötü bir tadı var ki anlatamam size ya. Sanki böyle demir yiyormuşsunuz da yiyemiyormuşsunuz gibi. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Neyse boşver, salata da güzel.
Hem salataya büyük sen. Tamam hadi kapattım kapattım.
Canışlarım şu anda açık büfede. Kaçıncı öğünüm oluyor aşkım? 3 mü?
Bilmiyorum.
Üçüncü öğünüme sinek büfeye gidiyorum. Of ya şu şarkıdan telif yerim diye korkuyorum. O yüzden şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar açık büfedeki 3. öğünüm bu. Spagetti, <laughs> salata, turşu ve kalbura bastı.
Hayır, daha burası da var yani. Bunun altındakileri ben almadım bu arada.
Ay bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur, onu da göstereceğim.
Ya yarım saat.
Şimdi Ali hamburger aldı kendine. Ben şoka girdim gerçekten kendine bir şey aldığı için.
Öğle yemeği yemedim ya.
Bir de tavuk kanatları ve patates kızartması.
Ben almadım bu arada onları.
Bir dakika hemen yiyeceğim. Şu spagettinin tadına bakacağım. Canımın çektiği kadar var mıymış acaba?
İnşallah güzeldir.
Normal spagetti.
Ne bekliyorsun aşkım?
Biraz soğumuş. Isıtıcısı bozuk demişti zaten veren arkadaş. Arkadaşlar bu şekilde yani. Bilemiyorum. Çok verimli değil 3. öğünüm. Yakalım. <laughs> 4. öğünde görüşürüz. Arkadaşlar 4. öğün için Ali beni pastaneye getirdi. Pastaneyi gösterelim.
<clears throat> Çekirdek kahve alacaktım da ben.
Çekirdek kahve alacakmış Ali. <laughs> İnanın ki canım hiçbir şey istemiyor. Hiçbir şey istemiyor. Ben de kurabiye alayım bari. Video aşkım konsept böyle. Canım hiçbir şey istemiyor diyordum da.
Bunu aldım arkadaşlar. Bunu. <laughs> Dördüncü öğün olarak. Vallahi gerçekten canım hiçbir şey istemiyor ya. Çok yedim. Vallahi patlayacağım. Zaten var ya, buradan 3 kilo falan almış olarak dönebilirim. Size eve gidince tartılıp kiloyu söylerim arkadaşlar. Yani böyle. Kocaman dondurma. Arkadaşlar açık büfede 5. öğün mü oluyor? <laughs> Öğün bence. Dondurma bir öğün yani. Bu arada dondurmayı veren arkadaş yokmuş herhalde, bir işi çıkmış. Herkes kendi dondurmasını kendi alıyordu. Tamamen self servisti. Ve bu benim aşırı işime geldi. <laughs> Kendim alamayacağım için tam dondurmayı çıkartmak falan zor bir iş oradan. Ben de ne yaptım? Ali'ye dondurma yaptırdım. Aşırı mutluyum şu an. Ali kendine neden dondurma almadı acaba? Yapacak bir şey yok. Ben yerim arkadaşlar. Şu arkadaki şarkılar beni çok, beni çok tedirgin ediyor arkadaşlar. Bu telif olaylarından dolayı. O yüzden bir sonraki öğünümüzde görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar akşam yemeğine gidiyoruz şu anda. Bak burada çekmemin sebebi ses yok burada. Ve sesimi çok net bir şekilde duyabilirsiniz. Bugün havuzda aşkım kendi kendime <laughs> sürekli çekmeye çalıştım. Ay bak videoyu açıyorum, tamam mı? Telefonu atıyorum. Onu almaya gidiyorum. Sonra bir havaya kalkıyorum işte, çıkıyorum. Bir bakıyorum video kapanmış. Ay nasıl sinir oldum ya, elim bir yerlere çarpıyor herhalde diye düşündüm. Neyse arkadaşlar işte öyle. Akşam yemeği nedense öğlen yemeğinden daha kalabalık oluyor. Arkadaşlar bu konsept bak aşkım hatırlıyorsun değil mi? Kanal açıldığından beri açık büfe konsepti çok isteniyor bak. Çok isteniyor. Ve bu konsept benim için, yani bu tatil benim için bulunmaz bir nimet. Hatta gelmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu konsept. Ön safları koruyor arkadaşlar Ali sağ olsun benim için. <laughs> Ama mesela bir tane patates yiyor sinek büfeden atıyorum mesela. Öyle. Memnun musun hayatından aşkım? Ben de çok memnunum. Yani
Ben biraz kötü gün geçiriyorum ya o yüzden.
bu arada bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle yarın en iyi açık büfe tabağını ben yapacağım. Ama belli de olmaz. Yarın belki coşabilirim. Ben hemen yiyeyim bir dakika biraz.
Ya şu hiç değişmiyor, farkında mısın aşkım? Enginar ve Brüksel'i hep alıyorum.
Neden acaba?
Seviyorum. Bir sonraki açık büfemiz ne olacak? Ha, açık büfe yok artık. <gasps> Var, gece yemeği.
Geniş açı. Geniş açısından çekiyorum şu an.
Aşkım sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten doydum ha. Ama biliyorsun ki tabağımda asla hiçbir şey bırakmam. Hiçbir şey. Bak hepsini ikişer tane aldım. Sana da aldım.
Afiyet olsun o zaman. Bu benimki. Bakmayın ona.
Burada tavayı çok güzelmiş. Abla bunları yapan geleneksel lezzetlerin oradaki ablaya ay demiş ki gözleri gelmiş. Abla gözlerin çok güzel demiş. Gözleri masmavi demiş. Sonra o da sana ne dedi?
Neyse buraya atlayalım. Buraya geç.
<laughs> Neyse. Neyse sonunda ben sana 2 tane tantuni vereyim de ye demiş. 2 tane tantuni vermiş. Ali de gerçekten yedi, şu kadar kaldı işte. İşte ben de balık falan yiyorum. Bu arada babamın açık büfe tabağının benimkiyle çok çok benzer olduğunu o kadar eminim ki. Balık, enginar, Brüksel lahanası. Ve ben bayılırım böyle şeylere. Ali dedim ki Ali ben dayanamayacağım sanırım. Ne oldu?
<laughs> İyi şöylesine oynuyorum ben şu an seninle.
Dedim ki Ali ben dayanamayacağım sanırım, spagetti alacağım dedim. Ali dedi ki hayır spagetti alma Ceren, boş ver dedi. Daha gözüne gelen şeyler al diyor. Bu arada normalde spagetti hiç canım çekmez, tamam mı? Ama bu Ruslar falan çok alıyor. Ben de yani o yüzden her tabakta gördükçe canım çekti.
Neyse artık şu masayı göstermeyeceğim ya. Şey göster.
Ben gayet temizliyorum aşkım. Hiç tabağımda bir şey bırakmıyorum.
Ben pis yiyorum ya o yüzden.
Balığımı yiyorum, her şeyi. Bak şimdi 2 çeşit balık almışım, tamam mı? Bu ızgara ama bu ne acaba?
<clears throat> O da ızgara.
Ama sanki tüyleri farklı sadece sanırım.
Olabilir.
Doydun mu sen?
Hı hı. Kahvemi içeceğim şimdi.
Ben de çok doydum. Ha?
Kahvemi içeceğim şimdi.
İzin verirsen diyorsun yani.
Mesela şurada bak bekliyor.
Ben de çok doydum.
<laughs> Hiç gülesim var ana.
Ben de doydum ama sabah bitireceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü gece yemeğine kadar tutması lazım değil mi aşkım?
Aynen.
Dün biz gece yemeğine geldik. Aa, gerçi dün video çektim orada. Onu başka videoda koyacağım. Su çorbası var dedi bir tanesi. Bir tane biri. Ali dedi ki su çorbası olsa gene iyi aslanım. <laughs> Ama tabii bunu bana söylüyor. Sessizce. Neyse tamam, hadi Ali kahvesini çekmiş arkadaşlar.
<laughs>
Ali'yi gece yemeğine götürüyorum yine. <laughs> Aşkım kızmıyorsun değil mi bana? Ama sanki sen de acıkmış gibisin.
Hayır. Kesinlikle hayır yani o konuda.
Bir şey söyleyeyim mi? Aşkım ben de acıkmadım. Gerçekten ben de acıkmadım.
Neden gidiyoruz o zaman?
Sırf yani böyle bir pis boğazlık mı denir ona aşkım?
Olabilir.
Öyle bir şey için diyorum. Açık büfede gece yemeğinde görüşürüz arkadaşlar.
İyi.